Hepinize merhaba arkadaşlar. Rüzgar, Rüzgar Manış'ın kanalında farklı bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Fikri Kereviz izliyoruz. Arkadaşlar bir sonraki videomuzun gelmesini istiyorsanız bu videoya on ila on beş tane like gelmesini istiyorum valla. Like'ları basın. Olabildiğince çok atın, part ikisini çekeceğim. Baş, eğer hazırsanız başlıyoruz.
Kahvaltıya gel. Alo. La kime diyorum? Ula uyansana. Otur şuraya. Annen o kadar kahvaltı hazırladı. Siz kalkmak bilmiyorsunuz.
Ya baba,
Arkadaşlar bunu herkes yaşamıştır.
daha yeni uyandım. Kahvaltı falan yapamam ki.
Ula vallahi kırarım kafana ha. Ye çabuk.
Of, çok sıkıldım ya. Eve gidelim artık. Anne, eve gidelim ya. Of. Hı? Aa. Hı.
Arkadaşlar bunu da herkes yapmıştır. Biliyoruz yani.
<laughs>
Yapmayan çocukluğuna hakaret eder.
La oğlum gel şu televizyona bir bak. Yine bozuldu bu. Ne oldu baba? Bak bir bak.
Ha tamam, dur yapayım. Şöyle, tamam.
Oha! Nasıl becerdin la? Helal olsun sana. Akıllı oğlum benim. Ne olursa olsun mühendis.
Arkadaşlar bu aralar biraz hastayım.
Of, bu para dışarı çıkmak için yetmiyor ki ya. Yemek yedik, kahve içtik derken zaten daha fazlası gidiyor.
Arkadaşlar bunu da herkes yaşamıştır. Ben de yaşadım.
Ne yapacağım ben ya?
yirmi T L ile bir şey alamadım.
Yavrum, ben gidiyorum. Aa, gidiyor musun anneanne? Evet yavrum. Gel bir sarılayım sana. Al şunu, ses etme. Kimseye de söyleme. Canım anneannem.
Arkadaşlar bunu hep yapıyorlar.
Ya mal mısın? Ne yapıyorsun? Ne var ya?
Kardeşi olanlar biliyordur bunu.
<laughs> Gidip tuvalete osursana, kokutuyorsun her yeri. Bir şey olmaz ya. <laughs> Ya ne yapıyorsun ya? Ne var ya? Sen de yapmıştın.
Arkadaşlar bunun kardeşi olanlar bilir, benim yok.
Allah Allah. Öf, çok kötü koktu.
Valla ben bilmiyorum bunun nasıl bir şey olduğunu.
<laughs> Of, abi şu yüzümdeki saçları temizlesene ya.
Bunu herkes yaşamıştır ama büyük küçük fark etmez.
Kaşıntıdan öleceğim şimdi.
Herkes yaşamıştır arkadaşlar.
Hayır, elimi çıkarıp kaşıyamıyorum da. Oo, hadi ya, temizle. Oh, ne iyi geldi. Bak git diyorum. Korku filmi bu, korkarsın. Ya ne korkacağım be? Sensin korkak. Hadi aç izleyelim. Bak gece uyuyamazsan karışmam. Ya açsana şu filmi. İyi, hadi bakalım. Abi, abi.
Arkadaşlar ben bunu yaşadım.
Ne? Çişim geldi. Gidip yap o zaman. Bana ne söylüyorsun? Abi korkuyorum. Ya bir şey olmaz. Git hadi. Abi benimle gel. Lütfen. Ya bir şey olmaz.
Arkadaşlar ben bunu yaşadım valla.
Abi lütfen. Of.
Yani korktuğum var.
Hı?
Anneme söylemiş.
Hı?
Bunu herkes yaşadı ya.
Çıksana. Çık. Aa, çık.
Şöyle çıkarmaya çalışıyorsun, olmuyor.
Çıksana. Heh, şimdi güzelce uyu yavrum.
Kürdan ne oluyor?
Üstünü de örteyim. Oha, yorgan ne kadar ağır böyle. İyi mi? Çok güzel.
Arkadaşlar babaanne, anneanne de yorganlar hep ağır olur. Ağır olur zaten.
Oho, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Geçin geçin.
Hoş bulduk.
Misafir çocuğu gelince ben tablet telefonumu saklıyorum arkadaşlar.
Hoş bulduk abi, ne haber lan?
Misafir mi geldi?
Siz de böyle yapıyorsunuz, like atıp abone olun.
Oh, kimseye görünmeden odama gelebildim. Bu çekirdeği de yedikçe yiyesi geliyor insanın ya.
Arkadaşlar ben de yedim.
Sen ne yapıyorsun lan?
Yaptım yani.
Çekirdeğin içini biriktiriyorum. Niye oğlum? Hepsini biriktirip çayın içine koyup öyle yiyeceğim. Çayın mı?
Arkadaşlar ben bunu çok küçükken yapmıştım.
Hı hı, bak şöyle. Ha.
Oğlum niye ekmeğin kenarlarını yemiyorsun?
Anne sevmiyorum ya.
Arkadaşlar ben bunu yaptım.
Olmaz. Yiyeceksin onları da. Günah.
Ya anne ya.
Annem de böyle dedi bana, ye dedi.
He, dizim de başladı. Çayım da yanımda. Keyfim yerinde. Ay, bir de ev ne kadar sakin. Ne kadar huzurlu.
Yani bunu bağlaması falan gerekiyor herhalde arkadaş.
Oh be, dünya varmış.
Evet bildim.
Yalnız makarna bayağı iyiymiş ya.
Ay aşkım gerçekten güzelmiş.
Hı?
Bunu herkes yaşamıştır. Bir kere de olsa.
Ne oldu?
Böyle.
Heh, geldin mi? Sınavın nasıl geçti?
Eh işte.
Eh işte mi? El alemin çocukları.
Ya anne yeter ama. El alemin çocukları deyip deyip duruyorsun. Beni başkalarıyla kıyaslama artık. Ben de elimden geleni yapıyorum, bu kadar oluyor işte.
Hı. Ben de arkadaşlar odama gidiyorum, bilgisayarda oynayın. Mehmet abi Özler.
Baba bundan alalım ne olur.
Oğlum bak, aynısı beş yüz lira. Gel şunu alalım.
Ya baba ne aynısı? Bu MyPhone on yedi.
Ya aynısı işte, aynısı. Hem daha ucuz.
Ya bana ne ya?
Ben ona o kadar para vermem.
Arkadaşlar nukleerle.
Bunu alacaksan gidiyoruz.
Hmm.
Ah, öldüm ya. Kanka adamın bir canı var bak. Benim öldüğüm yerde hemen. Bak bayağı bir vurdum.
Ben bunu yaşadım arkadaşlar bilgisayar oynarken.
Bir canı var. Hadi vurursun.
Tamam dur. Heh, gördüm.
Kanka sık sık bir canı var. Bir bir.
Lan hani bir canı vardı?
Oğlum niye yemiyorsun yemeğini?
Yaşadım yani bu.
Anne ben barbunya sevmiyorum ki.
Nasıl sevmiyorsun? Sen yiyordun bunu.
Çocukken yerdin sen bunu. Şimdi niye yemiyorsun eşşoğlu eşek?
Ne zaman yedim ya? Kendimi sorgulatıyorsunuz bana.
El alemin çocukları her yemeği yer, bizimki yemek seçer.
Kalk git sofradan.
Oho, sen erken kalkar mıydın ya? Hayret, gözlerim yaşardı yeminle. Aferin oğlum. Bak işte böyle erken kalk.
Ben de yaşadım bunu arkadaşlar.
Bir daha öyle ikiye üçe kadar oturduğunu görmeyeyim.
Saat üçte bilgisayar oynamaya başladım arkadaşlar.
Gece geç saatlere kadar oturma. Hep böyle erken kalk.
Saat yani bilgisayar değil de tablet, telefon falan oynamaya başladım.
Aferin. Acaba uyumadığımı ve sabahladığımı söylesem.
Saat altı ya altıda falan dayım
Anne bunu alalım mı?
Oğlum evde var aynısı.
babam geldi.
Peki bunu?
Öyle ki sen sabah sabah
Olmaz, evde var.
E bunu?
sen nasıl bu kadar erken uyandın dedi.
Evde var aynısı.
Ya yok ki bu evde.
Paramız yok, sonra alırız.
Ya of!
Bunu ben hiç yap yaşamadım.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Oyun oynuyorum anne.
Anca öyle oyun oyna. Biraz ders çalışsana.
Ya of anne ya.
Bak ne güzel, kardeşin kitap okuyor. Sen de kalkıp kitap okusana.
Tamam.
Hiç. Aferin sana kuzum.
Arkadaşlar şu kardeş
Sen abine uyma. Çalışkan kuzum benim. Oy annesi kurban.
ne yaptığını düşünüyorum ben. Arkadaşlar bir saniyenizi rica ediyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bunu ben bir kere yaptım.
<laughs> Aranızda çikolatalı gofret sevmeyen var mı? Yok mu? Var. Ben sevmiyorum. <laughs> Sevmiyorum oğlum. Hadi bir şey desene, sevmiyorum.
Arkadaşlar bunu da yapmışsınızdır bir kere. Ben yaptım.
Tamam kanka. Sevmiyorum ya, zorla mı? Tamam oğlum, ne yapayım, bana ne? Of, çok sabırsızlanıyorum ya. Hadi yüklen.
Minecraft.
Of, niye yüklenmedi ki?
Arkadaşlar bunu yaşamışsınız.
Tekrar deneyeyim.
Bir kere ben de yaşadım. Ondan sonra gerçeğini aldım. Niye? Çünkü video çekeceğim arkadaşlar.
Ya. <laughs>
Yaşamışızdır. Arkadaşlar ben anneannemde hep yaşıyorum bunu.
Abi, annem kahvaltıya çağırıyor. Tamam, elimi yıkayıp geliyorum.
Ee, arkadaşlar bunu da yaşamışsınızdır.
Of, yine çıktı karşıma. Neyse.
Arkadaşlar Roblox oyn Roblox'a girmeye çalışanlara hep böyle şeyler gösteriyor.
Şunu işaretle, bunu işaretle.
Bunu gösteriyordu.
Hayda. E bunlar ucundan görünüyor ama seçsem mi ki? Neyse, her ihtimale karşı seçeyim bari. Ne yapıyorsun sen? Cips yiyorum. Bir de bilgisayar başında mı yiyorsun? Evet. Lan klavyeye o cipsle elinle mi dokundun bir de?
Bunu ben hiç yaşamadım. Çünkü benim bilgisayarım yok arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Dayımın var. Ben dayımınkiyle idare ediyorum.
Kanka şu gözlüğü bir çıkarsana. Neden? Çıkar ya abi. Ben de bakacağım, merak ettim. Of, iyi al. Oğlum gözlük sana çok yakışıyor ya.
Arkadaşlar ben bir yapıyorum.
Sen gözlük takmaya devam et.
Kanka sen bununla nasıl görüyorsun ya? Oo, çok fena.
Arkadaşlar ben de bir kere yaptım.
Gözlerim bozuk çünkü ben net görüyorum. Peki bunu takmazsan görebiliyor musun? Bulanık görüyorum. Anladım kanka. Hmm. Hı? Hmm, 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 hmm.
Arkadaşlar bunu yaşamışsınızdır.
<clears throat> Biri mi var? Alo. <laughs> Müsait mi? Dolu. Ha pardon.
Arkadaşlar hep bunu yaşamış.
Hayda, telefonum nerede ya?
Bilmem.
Sen mi aldın?
Yok kanka.
Bak aldıysan söyle.
Ne alacağım ya? İstersen kalk arayalım.
Kankamla otururken ben yaşadım bir kere.
Tamam. Burada yok. Koltuğun arasında da yok. Burada da yok. Koltuğun altında da yok. Nerede bu telefon ya?
Ehe.
Bu kantinden aldığım ekmek arası karnımı hiç doyurmuyor ya. Bu nasıl bir iş? Sen ne yapıyorsun oğlum? Lan bitti bitti.
Arkadaşlar dibini zorlamak. Ben bunu yaptım.
Alo, ne höpürdetiyorsun? Heh, işte bu.
Ben yaptım bunu arkadaşlar.
Ez, çerez, mayonez, protez, parantez, çömez, fotosentez. Elinize sağlık beyler. İyi oynadınız. Tebrikler. Hayda. Ulan çok mu toksik davrandım acaba? Mahcup oldum şimdi.
Oğlum şu elektrik bandını aç ver bana.
Arkadaşlar ben bunu yaşadım.
Açılsana.
La oğlum hadi sene.
Yerini bulamıyorum ki. Nereden açılıyor bu?
Ya hadi hadi.
Açılmıyor.
Ula eşşoğlu eşek bir işi beceremiyorsun. Açsana şu bandı.
Allah Allah.
Arkadaşlar.
Daha bandı bile açamıyorsun. Senden bir bok olmaz.
Arkadaşlar ben bunu bir kere yaşadım ama babam kızmamıştı o zaman.
Kanka bir baksana. Ne oldu? Senden elektrik çarptı. O nasıl oldu ya? Bir daha bakayım mı?
O kadar da değil ama arkadaşlar.
Hayır.
<laughs> Ya bırak onlar senin tırnağın olamaz.
<laughs> Bak sen öyle mi?
Öyle tabii öyle.
Ne oldu oğlum?
Hiç. Sizi uzun zamandan sonra ilk defa kavga etmeden gülerek konuştuğunuzu gördüm de. O yüzden şaşırdım.
Arkadaşlar bir videomu arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bir sonraki partimizin gelmesi istiyorsanız çok fazla like istiyorum sizden. Tam yirmi like istiyorum arkadaşlar. Atarsınız be, atarsınız. Atmazsanız da ben yine de yaparım sizin için. Arkadaşlar Arkadaşlar yani bir bu bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay. Ha, bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.